Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İndirim döneminde yapmış olduğum Kore kozmetik alışverişimden bahsetmek istiyorum. Normalde şeffaf bir ürün. Çok çok memnun kaldım. Cildi yumuşacık yapan, cam etkisi yaratan, çok severek kullandığım, kefil olduğum bir concealer. Bakın görüyor musunuz? Parmakla çok da rahat oluyor. İnanılmaz güzel bir far paleti. Hesabın adına da mesela diyorum ki romand far paleti. Servetimi döktüğüm bir alışverişe geliyorum arkadaşlar. Uzun süredir merak ettiğim birkaç ürün vardı. Hazır böyle indirimli yakalamışken neredeyse yarı fiyatlarına falan yapmış olduğum bir alışveriş oldu. Bir tanesi böyle çok uygun fiyatlı olmadı ama indirim dönemini güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Missha'dan aldığım iki dudak ürünüyle başlamak istiyorum. Honey Milk dudak ürünleri. Missha'nın Honey Milk dudak yağını aldım. Şu anda dudaklarımda bu yağ formlu ürünü görüyorsunuz. Normalde şeffaf bir ürün. Şu anda ucunda böyle bir renk görüyorsunuz. O benim dudağıma sürdüğüm dudak kalemiyle. Şu anda da dudaklarımda görüyorsunuz. Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı kaleminin üzerine uyguladım. Sevdiğiniz mat yapılı rujların ya da dudak kalemlerinin üzerine uygulayabileceğiniz formunu gerçekten muhteşem hale getiren, bu kadar başarılı bir ürün olacağını tahmin etmiyordum. Çok çok memnun kaldım arkadaşlar. Kalıcılığı da fena değil. Öyle hani çok yoğun kalıcı, saatlerce dudakta kalan bir ürün diyemem. Herhangi bir şey yemediğiniz müddetçe, dudağınız bir yere sürülmediği müddetçe kolay kolay çıkacak bir ürün değil. Dudakları güzel bir şekilde yumuşattığını düşünüyorum. Çok güzel parlattığını düşünüyorum. Öyle bir dolgunlaştırıcı etkisi yok ama böyle dudak kaleminizi hafif dudağınızın çerçevesinin dışında kullanırsanız dudağı böyle dolgun gösteren bir ürün. Hemen aldığım fiyatı da size söylemek istiyorum. Trendyol'dan Missha'nın kendi dükkanından aldım bunu. Normal fiyatı doksan dokuz nokta doksan T L arkadaşlar. Şu anda güncel olarak hani bu videoyu çekerken yüzde yirmi indirim görüyorum ama ben yüzde otuz indirim varken almıştım ve fiyatı altmış dokuz nokta doksan üçtü. Hatta ben bir de kupon uygulayarak altmış dört nokta sıfır sekiz T L'ye almışım. Bayağı indirimli gelmiş oldu bana. Gelelim gece maskesine. Yine Missha markasının Honey Milk gece bakım maskesi. Böyle klasik bildiğiniz gece bakım maskelerinde olduğu gibi krem formlu bir ürün. Bunlar benim çok kullandığım ürünler. Gece bakım maskelerini çok çok kullanıyorum. Gün içinde çok fazla böyle hani dudak koruyucuları açıkçası dudağımda tutamıyorum. Gün içinde etkisini yeterince alamıyorum. O yüzden gece bakım maskelerini çok seviyorum. Normalde Blistex kullanıyorum. Çok da memnunum aslında ama böyle çok merak ettiğim bir ürün olmuştu. İndirimi de yakalamışken sevdiğim bir ürün oldu. Blistex kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Gece yatmadan önce dudağınıza uyguluyorsunuz. Sabaha kadar nemlendirme sağlıyor. Ben de öyle dudak çatlakları çok fazla olmaz ama gece boyunca nemlendirme sağlıyor. Ama hani çatlaklarım olmadığı için onu ne kadar hızlı onardığını şu an söyleyemeyeceğim. Dudak rengimi çok kaybediyorum ben. Cansızlaşıyor dudaklarım genellikle. O yüzden gece maskelerini çok seviyorum. Dudak rengimi yerine getiriyor, canlandırıyor, besliyor. Hemen aldığım fiyatı da size söyleyeyim. Şu andaki güncel fiyatı yetmiş dokuz doksan. Ben indirim döneminde kırk dokuz nokta elli dört T L'ymiş. Ben bir de kupon kullanarak kırk beş liraya, kırk beş nokta otuz dokuz T L'ye mal etmiş oldum bunu. Şimdi bir kremden bahsedeceğim. Normalde Kore ürünü değil. Bu bir Japon ürünü ama yine bir uzak doğu ürünü olduğu için bu videoya koymakta bir sakınca görmedim. Bir de çok çok memnun kaldığım için hemen sizlere bahsetmek istedim. Gratislerde satılan bir marka, bir Japon markası. Hada Labo Tokyo markasının Skin Plumping Jeli arkadaşlar. Gündüz ve gece kullanımına uygun olanı ben almıştım. Normalde jel formlu kremleri sevmiyorum. Bayağı bir süredir kullanıyorum. Ekim sonunda falan almıştım. Çok şeffaf olduğu için kameraya muhtemelen yansımayacaktır. Şöyle hemen yapısını göstereyim size. Şöyle jel formlu bir ürün. Gerçekten cildi yumuşacık yapan, yoğun bir şekilde nemlendiren ve ciltte böyle cam etkisi yaratan bir ürün. Uzak Doğu nemlendiricilerinde genellikle bu vardır. Böyle o cam etkisini görürsünüz. Öyle bir etki yaratıyor arkadaşlar. Ben çok çok beğendim. Farklı çeşitleri vardı. Krem formlu olanları vardı. Sadece gece kullanımına uygun, sadece gündüz kullanımına uygun olanları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam üstünden birazcık zaman geçti. Fişim de yok. Böyle iki yüz altı iki yüz on altı gibi bir fiyatı vardı. yüzde elli indirim vardı. Ben yüz üç liraya mı öyle bir şeye almıştım. Yalan olmasın, o civarda bir şeydi. Gratis bazen gerçekten yarı yarıya güzel indirimler yapıyor. O dönemlerde bakarsanız, bulursanız tavsiye edeceğim bir ürün. Nemlendiriciliği çok çok güzel. Gündüz ve gece kullanımına uygun. Ben genellikle gündüz kullanıyorum. Geceleri başka kremlerim ve serumlarım var. Hem makyaj altında hem makyaj yokken cildi çok güzel nemlendiren, yumuşacık yapan, parıl parıl parlatan çok güzel bir krem oldu. Çok sevdim. Tavsiye ediyorum. Şimdi bir concealer'dan bahsedeceğim. Yine çok severek kullandığım, kefil olduğum bir concealer bu. İkinci kez satın aldım ama neden aldığımı söyleyeceğim. Skinfood markasının Salmon Dark Circle Concealer Cream'i. Bu ürün Norveç somonu yağı içeriyor arkadaşlar. Normalde vadi işte göz çevresindeki koyu halkaların iyileşmesine yardımcı olur, göz çevresini nemlendirir vesaire diyor. Ama ben açıkçası öyle bir etkisini gördüm diyemem. Zaten bu tarz ürünlerin öyle etkiler yaratabileceğine açıkçası inanmıyorum. Bu ürünün bildiğim kadarıyla iki numarası var. sıfır bir ve sıfır iki. Ben daha önce sıfır iki rengini kullanıyordum. Burada şöyle göstermiş olayım. Şu an göz çevremde de bu ürünü görüyorsunuz. Hatta ikisini birlikte görüyorsunuz.
sıfır iki numaralı olan benim cilt rengimle birebir aynı. Ben böyle normalde makyaj yapmadığım zamanlarda da sadece göz çevresini böyle daha güzel, daha nemli göstersin diye kullandığım bir üründü. sıfır biri de şimdi hafif böyle aydınlatıcı bir etki yaratsın diye aldım. Şöyle hemen göz içlerime uygulanmış halini görüyorsunuz zaten. İkisi arasında çok ciddi farklar yok. Şöyle yan yana göstermiş olayım. Aşırı ciddi farklar yok ama gördüğünüz üzere sıfır iki numarasında biraz daha turunculuk söz konusu. Koyu halkalarınız varsa bununla nötrleyip daha aydınlık renkli bir concealer'ı üzerine uygulayarak kullanabilirsiniz. Ya da direkt bununla yeterli olur diyorsanız işleminizi tamamlayabilirsiniz. İkisini birlikte kullanmaya başladım ve çok çok sevdim. Dediğim gibi normalde böyle göz çevresini iyileştirmeye yardımcı, koyu halkaların giderilmesine, gizlenmesine yardımcı olan ürünler diye pazarlanıyor, satılıyor ama öyle bir etkisi yok. Benim hem göz altımda hem göz üzerimde çok fazla kahverengilik söz konusu. Ona böyle çok e, iyi geldiğini, iyileştirdiğini söyleyemem. Ama göz çevresini çok güzel nemlendiriyor. Çok güzel renk eşitliği sağlıyor. O anlamda kefil olabileceğim bir ürün. Hemen aldığım fiyatı da söyleyeyim size. Yine Trendyol'dan aldım. Şu an baktığımda iki yüz dokuz nokta seksen altı T L olarak gözüküyor. Ama hiç bu fiyatlara satıldığını görmedim. Açıkçası ben genellikle yüz kırk dokuz doksan olarak görüyorum. yüz kırk dokuz nokta doksan T L'ymiş. Ben aldığım zaman indirime girmiş yüz altı nokta otuz yedi T L'ye gelmiş bana. Benim böyle e, gelen noktasından çok fazla ürün aldığım için on T L'lik kuponlarım çok oluyor. doksan altı nokta otuz yedi T L'ye almış. Satın aldığımda yanında şöyle Claderm'in bir kil maskesini gönderdiler. Bunu henüz denemedim. Hoş bir hediye olmuş. Eğer böyle koyu göz halkalarınız varsa günlük hani böyle makyaj yapmayayım ama sadece göz altımı kapatayım, renk eşitliği sağlayayım gibi uygulamaları yapıyorsanız tavsiye edeceğim bir ürün. İkisi de eğer benim gibi bir renk tonuna sahipseniz sıfır iki numarası sizin için uygun olacaktır. Eğer çok esmerseniz sıfır iki numarası da açık kalacaktır maalesef ki. Biraz nemli bir ürün olduğu için çizgilerinize doluyor. Üzerinden bir pudrayla geçmenizde fayda var. Benim bugünkü uygulamamda da transparan bir pudra söz konusu. Bazen çok hafif böyle fırçayla geçtiğim zaman sabitlemediğim bile oluyor ama çizgilerinize dolma ihtimali yüksek olan bir ürün. Ve son olarak servetimi döktüğüm bir alışveriş. Romand markasından bir far paleti aldım. İnanılmaz güzel bir far paleti. Kutusunu bile atmıyorum. O kadar güzel ambalajı var ki hem onu da saklamak için hem de e, içindeki ambalajını ekstra korumak için, sebebinden birazdan bahsedeceğim. Önce ürünü göstereyim size. Romand markasının glitter far paleti. Hemen açıp da göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir glitter paleti. Kameraya aşırı parıltılı yansımıyordur diye düşünüyorum. Birkaç tane rengi hemen swatchlamak istiyorum. Bakın şurada bir tane pembemiz var.
Bakar mısınız glitter'a? Böyle su damlaları gibi. Şu anda da gözlerimde görüyorsunuz aslında. Dış köşelere böyle daha mat renkli bir far uygulayarak iç kısımlara da glitter uygulaması yaptım. Benim şu an gözlerimde gördüğünüz renk şu. Şöyle buradan da göstermiş olayım. Şunu görüyorsunuz arkadaşlar. E, tabii dış köşelere biraz daha koyu bir far uyguladım ve onu biraz dağıttığım için koyu gözüküyor olabilir. Pırıltısı gerçekten muhteşem. Birazcık sürümü zor. Trendyol'a girdiğinizde yorumlarda şöyle şeyler göreceksiniz. Çok güzel gözüküyordu ama sürerken fırçaya bile geçmiyor. Fırçadan göze transfer olmuyor. Bir türlü gözde durmuyor. İşte kuru kullanıma asla uygun değil gibi yorumlar görebilirsiniz. Doğru. Sürümü e, fırçayla çok çok zor. Kesinlikle parmakla uygulamanız gerekiyor. Ben fırçayı ıslatarak da denedim. Öyle de olmadı. Açıkçası işte ilk kullandığım zaman bir hayal kırıklığı yaşadım. Ya dedim ben bunu uygulayamayacak mıyım fırçayla falan. Büyük tanecikleri olduğu için şu an galiba tam olarak görebiliyorsunuz. Özellikle şu morda ve şu pembede tanecikler o kadar büyük ki o glitter'ın tanecikleri. Fırçaya tutunması, daha sonra fırçadan göze tutunması gerçekten çok çok zor. Ama parmakla uyguladığınızda gerçekten çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Islak fırçayla ben beceremedim açıkçası ama parmakla uygulanışı çok çok rahat. Şöyle hatta elimde zaten swatchlarken aslında göstermiş de oldum ama şöyle tekrar yakından da size göstereyim. Şimdi bakın tanecikleri böyle kocaman. Şimdi elimin üzerine uygulayacağım bunu. Bakın görüyor musunuz? Parmakla çok da rahat oluyor. Normalde şu an bu ürünün fiyatı arkadaşlar hemen güncel açıp söylüyorum. Vionin satıyor bunu. Güncel fiyatı dört yüz on dört nokta yetmiş T L. Fakat yüzde on sekiz indirim varmış. üç yüz otuz dokuz nokta otuz T L'ye geliyormuş. Sağ olsunlar. Bayağı güzel bir indirim. Fakat ben aldığım zaman iki yüz kırk beş liraya kadar düştü. Ben bunu aylardır bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten bu ürün için böyle minik minik kenara para koydum. Ben böyle bazen yüksek fiyatlı şeyleri alacağım zaman banka hesabımda, hiç abartmıyorum ve gerçekten çok samimi söylüyorum bunu size. Banka hesabımda bir tane ekstra hesap açıyorum. Hesabın adına da mesela diyorum ki Romand Far Paleti. Ve oraya böyle küçük küçük paralar atıyorum. Böyle biriktirerek o ürün için para ayırarak aldığım zaman çok daha kıymetli oluyor gerçekten. Öyle para biriktirerek aldım. Muazzam bir palet. Verdiğim paraya helal olsun diyorum. Yani zaten son damlasına kadar kullanacağım. Normal zamanda bence almayın. Bekleyin indirim dönemlerini. Yani paramız kıymetli. dört yüz liraları verecek bir palet değil. Yani olmasa da olur. Bu kadar başarılı olmasa da benzer tatta glitterler mevcut daha uygun fiyatlılarda. dört yüz lira vermeyin. İndirim dönemlerini bekleyin. En azından iki yüz küsür liralara alabilirsiniz diye düşünüyorum eğer bütçeniz uygunsa. Zaten şu anda gerçekten uygun fiyatlı dediğimiz markalar bile elli liranın altında neredeyse satmıyor e, parçaları. Ki drugstore ürünleri bunlar dediğim şeyler. Ama iki üç senede malum ülkenin geldiği durum ortada, e, alamıyoruz.
Yani uygun fiyatlı dediğimiz fiyatlar artık ne yazık ki uygun değil. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım böyle merak ettiğiniz ve sayemde görmüş olduğunuz ürünler olmuştur içinde videonun. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüşleriniz, önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da lütfen takip edin. Oraya da bekliyorum hepinizi. Orada da böyle farklı içeriklerim oluyor. Etkileşim halinde oluruz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.